Merhaba arkadaşlar, ben Umutcan. Bugün sizinle Unturned'ın ilk, yani yeni versiyon, ne desem, ilk bölümüne hoş geldiniz. Şu anlık yeni versiyonla oynuyorum ve yeni versiyonunda çok şey değişti. Buradan şimdi yeni versiyonunda çok şey değişmişti. Yani grafik, oyun bakımı biraz oynadım ve cidden çok beğendim. Oyun açılacak. Bakalım oyun kasacak mı? Kasarsa yani bizim için zor bir zaman olur. Ve buradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son APS bulmuştum. APS her neyse. Bolca yiyecek kaynağım var. Uhu. Yani bu kadar yiyecek kaynağı. Birazcık şey yani çok değişti. Gel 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 gel. Kafasını parçaladım herifin. Çok şey değişmiş. Ve oyuna Repair diye bir şey eklenmiş. Aletlerimizi onarabiliyoruz artık. Bu da eklendi. Çok güzel. Gel gel gel. Dayak yedik. Normalde burası bomboş olması gerekiyordu. Değiştirildi. Ama aradan biraz süre geçmişti. Yani bunun şimdi ne zaman yayınlanacağı belli olmaz. Ah. Evet. Çok güzel sakarlık. Aa, tırmanamıyor muyuz? Çok mantıklı olmuş. Eyvah, şimdi ayva yedik. Bu bacak kırığı geçene kadar ne olur acaba? Neler olur neler. Elimde de ne bacak kırığına iyi gelen... Aa, unuttum. Splint. Bu elimdeki şey şahıs bacak kırıklarına iyi geliyor. Taktığım anda bacak kırığı yok olur ve özgürce koşurum. Şimdi gördüğünüz gibi oyunun en nadir bulunan araçları elimde şu an. İsmi APS. Konusu bayağı güzel oldu. Çok komik oldu. Çok değerli bir araç benim için. Hele yiyecek ve içecek kaynağım büyük bir şeydi. Bir de bunu da eklemişlerdir kesin. Değişti. Bunun artık görüntüsü değişti.
Şimdi gördüğünüz gibi yeni bir yer geldi. Keystone bilmem ne. Birkaç şey Alberta'nın dışında birazcık haritaların isimleri değişti. Montague'la bunda aynı. Şimdilik gördüğünüz gibi şimdi maceramıza devam edelim. Hadi bakalım. Kornası da bayağı komikmiş. Yemin ediyorum bu zombiler hepsi sağır lan. Ulan yanlarında korna çalıyoruz. Cevap vermiyorlar. Böyle de çok gerçekçi olmuş. Arkalarından bıçaklarsak anında geberirler. Ve artık burada da artık itemler bulabilirsiniz. Yani eskiden burası çok dardı. Ve hareket etmesi biraz güçlüktü. Ben şunu alayım. Büyütmüşler, iyi yapmışlar. Uf, bunlar çok önemli. İçecek kaynağımız. Grape juice yani. Bir tane daha içecek eklenmiş. Bir tane daha meyve suyu eklenmiş galiba. İçelim. Bak 2 dakikada beni anladı. Dayak, daha her şeyi anlarlar da dayak yiyeceklerinden anlamazlar. İnat ederler. Yani zombilerde pek değişiklik yok. Böyle animasyonlar eklendi. Eskisi gibi hala inatçı keçiler. Önüme gelen yemek topluyorum. Güzel. Oo, bunu kullanacak bir silah yok daha. Ne sen şansıma bulamadım. Gel gel. Gel bili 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 gel gel gel. Kafanı bir tane şunu geçirirsem anında geberir. Sen de gel. Oha. Lan. Yapıştırdı tokatı bana bir tane. Ne canımı azalıyor. He, bir de artık itemların canı artık sınırsız değil. Onların da artık itemların da artık bir canı var. Bakın şuradaki şey gösterge o itemların canını gösteriyor. Biraz can azalmış. Ve oyuna tutkal da gelmiş. Yapıştırıcı desem. Her neyse işte. Dönerci galiba. Bir oyunun yapımcısı yerine olsam bu dönercinin ismini verirdim. Mesela atıyorum Gebze dönerci. Kafadan salladım.
Maymun tip. Zombiler eskisinden daha tipsiz olmuş. Yeni arabalar da var. İyiymiş aslında. Şey var mı biraz? 2 tane vitamin var. Kaç tane dressing var? Bir tane can var. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Skill'lerde crafting artık çok kolay olmuş. Bakalım burada neler var. Mermi ama bundan bulmam gerekiyor. Bir tane şey bulmuştum. Kobra silahı bulmuştum ama attım. Çünkü mermisi yoktu. Başka ne vardı? Ha, şurada bir şey vardı. Var. Aa, bir de polis merkezi var orada. Hiçbir Şimdilik bir de backpack'lerin yani mesela bak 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 arkamdan vurdu. Mesela backpack'lerin artık şey var. Mesela Green Day Pack. Bunların kırmızısı, yeşili, siyah, beyazı var. Çok kullanışlı. Pek kullanışlı değil de. Ama yine de çok iyi. Abi de bu military bullet buldum. Çok iyi. Çok şanslı olduğumu söyleyebilirim. Ama bir tane Scoot ne desem bir tane silah bulacak kadar şanslıyım. Yani bulamayacak kadar. Güzel. 74 oldu. Ha, orayı. Ve gördüğünüz gibi oyuna yeni şey eklenmiş bu. Çok iyi can dolduruyor. Pek bir şey yok burada. Şunu alsam yerde. Bakın artık çok gerçekçi oldu. Mesela bir tane benzin bidonu, yani benzin bidonu 4 yer kaplıyor. Bu military bullet 4 yer kaplıyor. Jeeps'ler 2 yer kaplıyor. Çok mantıklı olmuş. Yani bu da 2 yer kaplıyor. Yani ya. Şurada bir tane daha APS var. Onu da hemen kapayım. Ha, benim APS'ymiş. Karıştırdım ya. Nedense oyunda ışığı açtım. Ay, of. Heh. Sonunda beklediğim fizik. Artık bir yere çarptığınızda arabanız hasar alıyor. Yani bayağı güzel. Postane var de bakma edemez. Oyuna jeneratör var mı bilmiyorum. Ama bence de yok çünkü hiç rastlamadım. Sürekli geziniyordum.
Arkaya baktığımda şeyler var. Şimdi haritamıza bir bakalım. Neredeyim şu an? Fernwood Farm. Alberton'a gidiyorum. Gidiyoruz yani. Her neyse işte. Yiyecek stoğumuz bayağı iyi olduğu için, yani yiyecek ve içecek stoğumuz bayağı iyi olduğu için açlıktan veya susuzluktan ölmemiz imkansız. Ama zombiler sorun ya. Hepsi de arkacı. Evet. Zombiler artık eskisi gibi daha da inat, daha da ne desem, daha da zeki çıktılar çünkü arkadan vuruyorlar. Bazıları yani. Zombileri daha da zeki yapmışlar galiba. Ama biraz zombiler sağır gibi. Yemin ediyorum sağırlar lan bunlar. Gel, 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 gel. Şunu. Lan git, git. Hoş, hoş. Şimdi elimize lambayı alalım. Tamam, şimdi gördüğünüz gibi buraya eklediğini pek bilmiyordum ama neyse. Burayı da eklemişler. Birkaç şey de var. Barefoot Rock. Birini mi yere atsam? Bunu at. Hayır, hayır, hayır. Birini yere atacağım. 2 tane mazot bidonu var zaten bende. Tamam. Ben de bunu. Bakın tables artık yani bunlar, ben bu elimdeki bulunduğu table artık çok daha enfeksiyonu çok ne desem hemen yok ediyor. Çünkü eskisi gibi az vermiyor yani. Elimize ışığı alalım. Bakalım neler bulunuyor. Cargo pants. Ha. Zaten aynı kişi giydiğim şey. Şimdi eskisi gibi hiçbir şey değişmedi. O kadar da bandaj üretmemin sebebi. Yani o kadar da dressing. Bunlar giysileri dönüştürme. Şimdi ben şunu bıçağı almışımdır umarım. Oo, güzel görünüyor ama.
Ha, nerede bıçak? Boş yere attım, yalan oluşu. Ha, atmamışım ben. Şimdi ben bunları yerleştireceğim. Şeyleri değişmişim. Bunu da yerleştiriyorum. Çok yer kapladığı için bu olmuyor. Ha, bir de Painkillers'ın değişmiş. Ve oyuna farklı sisler eklemiş yani. Smoke grenade. Yeşil. Ne desem yeşil smoke grenade. Şimdi onları daha sonra ve enerji içeceklerinin tamamen sarı olmuş. O da güzel olmuş. Güzel. Aa, bir de Canned Bacon biraz küçülmüş. Vay be. Ve bu yeni içecekte Bottle Coconut var. Yeni içeceğimiz. Oyuna birkaç da eklendi. Bakın. Granite bar var zaten, vardı. Chocolate bar, bunlar vardı. Bir de enerji bar gelmiş oyuna. Enerji bar. Chicken. Ha, anladım. Chicken şey, ne desem. Gel gel gel. Dayak. Şöyle. Ay arkacı arkacı. Maalesef bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız.